Hepiniz hoş geldiniz. 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü'nde sevgiyle şiddet yan yana gelmez sloganlı spot filmimizin tanıtım programındayız. Kadem her yıl 25 Kasım Uluslararası Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü'nde coğrafi sınır tanımaksızın tüm dünyada varlığını sürdüren şiddete karşı duyarlılığı arttırmak amacıyla kampanyalar düzenliyor. Önceki yıllarda sen varsan şiddete yer yok, şiddete göz yumma, şiddete hakkın yok gibi kampanyalar düzenledik ve kamuoyunun dikkatini kadına şiddet sorununa yönelten Kadem, bu kez 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü'nde hazırladığımız kampanyada şiddetin bahanesi olmaz sloganıyla topluma sesleniyoruz. Özellikle son yıllarda aşk, sevgili, eş gibi kelimelerin cinayet, şiddet, ölüm gibi kelimelerle bir araya gelmesine sıklıkla tanık oluyoruz. Hem araştırmalar hem de medyaya yansıyan acı olaylar bunu doğrular nitelikte. Oysa ki sevgi, şiddet, cinayet, istismar ile yan yana gelmemesi gereken bir kavram. Biz bunu sonuçlardan yola çıkarak şiddet türlerinin yer aldığı ilişkilere odaklanan bir kampanya düzenledik. Şiddetin bahanesi olmaz sloganla kampanyamızda karşılıklı sevgiyle çıkılan yolda özellikle kadınların maruz kaldığı şiddet türlerine dikkat çekmek istedik. Kampanya filmimizde kadınlara sevgiyle şiddet yan yana gelmez, kendini kandırma diyoruz. Bu şekilde şiddeti besleyen, sürekliliğini sağlayan davranışlar konusunda kadın, erkek, herkeste bir farkındalık oluşturulmasını hedefliyoruz. Şimdi size hazırladığımız kamu spotumuzu bu uygulama sayesinde de uygulama tanıtma amaçlı da etkili oldu.
İsmim Sevim Kırıcı. 50 yaşındayım. Ben hastalığa yakalanalı 9 yıl oldu.
Görüşelim mi? Burada yapılıyor değil mi?
Meme CA hastasıyım.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Ben rahatsızlığımı ben de işimin stresine bağlıyorum. Yani bu hastalıkta stres birinci etken bence. Yani gerçekten o kemoterapi, radyoterapi, moralmen o zamanları gerçekten büyük destek lazım.
Tamam.
Burada ailemin desteği olsun, yakınlarımın desteği olsun çok iyiydi.
Evet. Ne zaman isterseniz gelin. Ben telefonumu vereyim size. Beni arayın. Ayarlarım ben ortodonti uzmanınız var şimdi.
Aha, aklıma düştükçe şu anda ben çok kötü oldum.
Tedavilere de başlayacak
Aksaray'da onkoloji doktoru yok.
Hani erken dönem tedavileri
Bu size sıkıntı
Aksaray'ımızda onkoloji
kısıtlayacak işimiz hastanede
veriyor mu?
doktorumuz yok.
yaptırırız. Yoksa sevk ediyoruz ama mecburen.
Biz Ankara'ya gitmek zorundayız.
Özel ya özele sevk ediyoruz ya işte üniversiteye sevk ediyoruz.
Yani ufak bir şey olduğunda zaten biz kendimizi dinliyoruz.
Hangisi isterseniz.
Bir rahatsızlığımız oldu, acaba o hastalığımızdan dolayı mı diye sürekli kafamızda bir soru işareti.
Bak ortodonti uzmanımızla birlikte bakarız. Hı.
Direkt Ankara'ya gitmek zorundayız.
Osman önümüzdeki hafta ben telefon numarası hocamda da var.
Doktorumuza telefonla hiç ulaşamayız Ankara'dakine.
Veririm de nasıl isterseniz.
Tabii bu sıkıntılarımız var burada.
Oğlunun dişleri, dişleri Onu haftaya baktırırız.
Yeşil reçeteyi kime yazdırabiliyorsunuz?
Hiç sıkıntı değil. Ne zaman isterseniz.
Yeşil reçete zaten o başlı başına bir sıkıntı.
Ne zaman isterseniz. Siz beni arayın. Şey yaparım. Ben ayarlarım.
Mecburen Ankara'ya gitmek zorunda hastalarımız,
Müsait olun. Ne zaman isterseniz gelirsiniz.
Burada olmasını ister miydiniz?
arkadaşlarımız. Tabii. Tabii burada olmasını isterdim yani.
Bunun için bir ağrı merkezi gerekiyor.
Evet.
Yetkililere buradan seslenebilirsiniz.
Evet, <laughs> yetkililerimize buradan seslenelim.
Başhekimi ziyaret edelim olmazsa dedim.
Bize yardımcı olsunlar.
Kadir Bey ağrı merkezi olmadığı için sürekli gidip gelmek zorunda kalıyor onkoloji hastaları.
Hastane başhekimimiz olsun, milletvekillerimiz olsun.
Onunla ilgili toplayalım.
Yani Aksaray küçük bir yer değil.
Annelerimizi de alalım.
Hastanemiz de yeterli bence bu konuda.
Eğitelim. Olur mu?
Yani onkoloji şart.
Yazmaz.
Ben hastanede şu anda onkoloji bölümünü görüyorum ama doktor yok.
Yeşil reçete olduğu için 6 ayda çıkıyor oluyor.
Evet. Kaç yıldır hastalığı çekiyoruz?
6 ay boyunca alır. 6 aydan sonra yenilemesi gerekir.
9. yılımdayım ben.
Evlisiniz. Çocuklar var mı?
Evliyim. İki tane çocuğum var. Çocuklarım çok küçüktü benim. Birisi 6 yaşında, birisi 4 yaşındaydı. Yani ailecek yaşadık biz. <laughs> Yani benim hastalığım ama Allah'a şükür atlattık. Bir de ben şunu söylüyorum. Saklamasınlar kimse hastalığını. Gerçekten sakladığı zaman daha içe kapanıp daha kendinizi dibe çekiyorsunuz. Dışarı çıkın, paylaşın hastalığınızı. Ben öyle yapıyorum yani. Daha rahatlıyorum o şekilde.
Kendinizi hayata vermişsiniz, neşelisiniz maşallah.
Evet, bakış açım da değişti benim. Çalışıyordum, ben ayrıldım. Prim günümü tamamladım, işten ayrıldım. 2 ay sonra bu rahatsızlığımı öğrendim. Yani çalışmamak bir taraftan, hastalık bir taraftan. <laughs> Ama atlattık inşallah.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Özellikle lütfen bunu rica ediyorum.
Tamam.
Ben Aksaray'da onkoloji doktoru istiyorum ve tedavimin yapılması için teşhis, yani tahlillerimin burada yapılmasını istiyorum. Bunun için gerekli şeyleri istiyorum.
Onu da
Aşağısı
Çünkü ben 15
dile getirelim.
kalabalık.
senedir o yollara gide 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 gele yani artık tükendim.
O yüzden çağırmadım Çok kalabalık.
Peki ilaçlarınızı burada yazdırabiliyor musunuz?
Hayır, ben onkoloji doktoru yok. İlacımı nasıl yazdırabilirim? Öyle bir şeyim yok.
Yani bir ağrı merkezi de yok. Ağrı merkezinin yazması gerekiyor ilaçları.
Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde, hiçbir şekilde. Ben Aksaray'da hiçbir destek.
Bunu talep ediyorsunuz.
Evet.
Peki. İsminizi alabilir miyim?
Melek Mercan.
Siz kendiniz mi hastasınız?
Bizim tanımız, biz medüller tiroid olarak diye geçiyor. Biz genetik.
Evet.
Annemden geliyor. Biz 8 kardeşiz. 8 kardeşimizin 5'i.
Evet.
Bu tanıya sahibiz.
Peki, teşekkür ederim.